Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Altınoluk'tayız. Sizlere güzel bir villa tanıtmak için bir araya geldik. Ben yavaştan şöyle dairenin içini size gezdirirken yavaş yavaş da anlatayım isterseniz. Evet, şimdi evimizin içine giriyoruz. Burada böyle bir kullanım alanı var. Şöyle alayım, daha geniş açılı. Burada bir balkonumuz var. Deniz manzaralı. Gayet kullanışlı. Ahşap indirme var balkonumuzda. Böyle yavaş yavaş gezelim. Burada mutfağımız var. Şu şekilde. 2 adet panjurumuz var. Çift cam. Açtığımız zaman dışarısı full gözüküyor. Burada hemen bir lavabomuz mevcut. Önce buradan aşağı kata inelim.
<clears throat> Burada bir salonumuz mevcut. Şöminemiz var. Yine böyle panjurlarımız var. Ön tarafı terasa çıkıyor. Bahçe katına. Şu şekilde salonumuzda gayet kullanışlı bir oturma grubu konulabilecek rahatlıkta. Şimdi üst katları gezmeye başlayalım. Yerler mermer. Burası fayans. Şimdi ferforje korumalıklarımızın mevcut. Şimdi buradan ilk odamızı gezelim sizlerle. Burası çocuk odası olarak kullanabileceğiniz gayet ferah. Yine cam var. Panjuru hiç açmıyorum. Burada yine bir balkonumuz var. Şu şekilde. Her balkondan denizi görebiliyoruz. Burada yine misafir odası olarak kullanabileceğimiz bir odamız mevcut. Camdan manzaramız gayet güzel. Buradaki panjurlar tam açık değil ama buradan da full net gözüküyor denizimiz. Camlarımız ısı yalıtımlı. Buradan da hemen diğer yan odaya geçiş yapıyoruz. Burada da yine bir balkonumuz mevcut. Gördüğünüz gibi deniz olduğu gibi gözüküyor. Ben tabii size geniş açı göstermek için kameramı biraz uzak tutmuştum. Şimdi normal kamera açısını alayım. Denize yürüme mesafesinde her türlü imkanımız var. Gayet kalabalık bir site içerisindeyiz bu arada. Burada yine bir banyomuz mevcut. Duşakabinimiz var. Bir tuvalet. Şofbenimiz takılı. Bu şekilde lavabomuz. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Evet. Burada yine bir odamız mevcut. Şu şekilde göstereyim. Ahşap indirme var. Buradan terasımıza çıkıyoruz ve yine muhteşem eşsiz bir deniz manzarası bizlerle. Ben yine kameramı normal açıya aldım. Şöyle.
Ailenizle burada yazları bu güzel deniz manzarası ve terasın. Burada yine bir barbekü köşemiz var. Şu şekilde göstereyim, bir lavabomuz var. Şu şekilde. Edremit bölgesinin en güzide yerlerinden birinde Altınoluk'ta sizlerle bu videonun çekimini gerçekleştirdik. Siz drone görüntülerini izlerken ben de çekimlerime kaldığım yerden devam edeyim. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. İyi seyirler.